Lütfü Bey, beni çağırmanızın sebebini hala anlayamadım.
Ha, söylemedim mi? Olabilir. <laughs> Biraz sonra her şeyi anlarsınız.
Geliyor, geliyor!
Kim geliyor?
Şaban, şey yani, Tosun Paşa efendim.
Ne? Tosun Paşa mı?
Evet.
Ha, bizim Tosun Paşa. Hadi karşılayalım.
Merhaba Lütfü.
Tosun Paşa! Gözlerime inanamıyorum. Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz.
Nasılsın Lütfü?
Hangi rüzgar attı sizi böyle? Müsaade edin efendim.
Vallahi olmaz, ben öpeceğim.
Müsaade edin efendim.
Sen müsaade et.
Ne yapıyorsun lan koskoca paşa, el öper mi? Şöyle buyurun efendim, şöyle buyurun.
Lütfü bu kim?
Daver Bey'in kumandanı.
Bu da paşa mı?
Hayır.
Ah canım, gel öpeyim bakayım.
Paşam afiyettesiniz inşallah. Kahire nasıl? Saray nasıl? Büyüklerimiz nasıl?
Vallahi Kahire çok iyidir. Havalar çok güzel. Bizim işler de iyidir. İşte canım, ortalığı sil süpür temizle yani.
Ne kadar şakacı değil mi?
<laughs> Lütfü yavrum.
Efendim paşam.
Baban nasıl?
Saatinize duacı.
Yo, onu sormuyorum. Hani beni babası sanıyordu ya.
Anlayamadım.
Aa, bugün aptallığın üzerinde Lütfü. Canım anlasana. Baban tozuttu ya.
Aman paşam, çok
Allah Allah!
Buyurun kahvenizi.
şakacısınız.
Zekiye?
Efendim.
Kız bu ne?
Kahve.
Teessüf eder. Ben size böyle mi kahve yapıyordum? Hani bunun köpüğü? Git yenisini getir bak. Hadi bak.
Baş üstüne.
Lütfü, sen de arkama yastık koy. Bu evde ne kadar rahatsız canım. Ay, dikkat etsene ulan! Sırtımı acıttın. Ne kadar aptalsın canım, ne kadar aptalsın!
Affedersin paşam.
Sen, ortanca damat!
Bana mı söylüyorsunuz?
Gel şu çizmelerimi çıkar, çok sıktı.
Ulan ben şimdi senin ananı
Ne?
Baş üstüne!
Paşam, yüksek müsaadenizle gidebilir miyim?
Ne güzel oturuyorduk ya, peki hadi git. Ha, beyine söyle, yarın gelip kulaklarını çekeceğim o keratanın.
Baş üstüne paşam.
Güle güle. Lütfü, sen de git benim terliklerimi getir bakayım.
Öz ulan hayvan herif!
Ne oluyor lan? Paşaya vurulur mu? Paşayım ben!